Merhaba, ben Gönül Akbulut. Büyülü Eller Akademi'de yaratıcı drama öğretmeniyim. Yaratıcı drama tiyatroyla bir gibi gözükse de aslında birbirlerinden farklı sanat dallarıdır. Ee, yaratıcı drama aslında bir öğretim yöntemi olarak kullanılırken tiyatro bir sanat türüdür. Ee, aslında temel arasındaki farklardan bahsedecek olursak yaratıcı dramada seyirciye ihtiyacımız yok fakat tiyatroda seyirciye ihtiyacımız var. Tiyatroda kostüm, dekor kullanırken yaratıcı dramada herhangi bir eşya bizim kostümümüz veya dekorumuz olabilir. Örneğin bir şal, bazen bir gemi, bazen bir şapka olarak kullanılabilir. Biz burada Büyülü Eller Akademi'de yaratıcı drama ile ilgili neler yaptığımızdan bahsedelim size biraz. Ee, biz farklı sanat dallarını kullanıyoruz. Yaratıcı dramayı bazen edebiyatla, bazen resimle, bazen müzikle birleştiriyoruz. Ve çocuklara bu temel becerileri yaratıcı drama yöntemiyle öğretmeye çalışıyoruz. Diğer derslerle yani müzik, resim, edebiyat gibi derslerle çocukları desteklediğimiz için çocukların okul başarılarına da katkı sağlıyoruz. Yaratıcı drama grupla ilintili bir süreç olduğu için çocukların e, atölye sürecinde işbirliği e, kurdukları, beraber iletişim kurdukları, beraber canlandırmalar yaptığı süreçlerde grup içi etkinliklerde kendini ifade etme becerisi gelişir ve çocuklar grup içi çalışmalarda daha başarılı olurlar.